Herkese merhaba. Yeni bir tarifle birlikte karşınızdayım. Bugün dev bir pankek yapacağız. Yani aslında boyutları size kalmış ama benim yapacağım tarz pankekin içine muz rulolayıp sushi gibi servis edip yiyebilmek. Tabii ki de bunun fit versiyonunu yapıyoruz. O yüzden hemen yapılışa geçelim. Yaparken malzemeleri size sayayım ben. Bir yumurtam var burada. Yumurtamı yine kırıyorum. Yumurtamı köpürteceğim. Bu yüzden oda ısısında olmaya dikkat edersem daha güzel köpürür. Şimdi bunu biraz köpürtüyorum. Yumurtamı köpürttüm. Şimdi sırada pekmezim var. Pekmezimi ekleyeceğim içine. Bir yemek kaşığı pekmezimi ekliyorum. Burada yarım su bardağı sütüm var. Sütümü de ekliyorum. Şöyle bir yine karıştırıyorum. Şimdi katı malzemelere geçelim. Yarım su bardağı yulaf unum var. Yulaf unumu ekledim. Bir çay kaşığı kabartma tozum var burada. Onu da ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı da kakaom var. Kakaomu da içine atıyorum. Kakaoyu sevmiyorsanız kakao koymayabilirsiniz ama çok güzel bir lezzet katıyor. Şöyle bir çeviriyorum ve en son olarak karıştırıyorum yeniden. Evet, kıvamı şöyle sıvı bir şey oldu. Şimdi ocağa geçebiliriz. Bu aşamada böyle bir tava ihtiyacımız var. Herhangi bir tava da olabilir ama benim yapacağım şekil büyük olduğu için geniş olması önemli. Varsa e, pankek ya da krep tavanız daha iyi olur. Birazcık zeytinyağı sürdüm tavanına ve bir kepçeye ihtiyacım var. Kepçemle birlikte koyacağım. Biraz ısıtıyorum. Sonrasında porsiyonları ayıracağım. Bu arada yulaf unu, yani en azından benim yaptığım, evde yaptığım yulaf unu sütün içinde daha böyle katı bir kıvam veriyor size. Ortasından koyuyorum. Kenarlarına yayıyorum. Büyük bir hamur elde etmek istediğim için biraz daha koyuyorum. Ve biraz daha yayıyorum. İşte böyle. Şimdi bunun pişmesini bekliyorum. Şöyle kenarlarından bakıyorum. Kaldırıyorum yavaşça. Zaten altı pişince hemen salıyor kendini. Ve burada hızlı davranmam gerekiyor. Hop. İşte bu kadar.
Evet, üstü göz göz oldu yine. Şöyle hemen yine kenarlarından kontrollü bir şekilde, yavaş bir şekilde kaldırıyorum. Bu sonuncusunun şekli pek güzel olmadı ama önemli değil. Onu sade yeriz. İlla onu güzel bir şekilde sarmak zorunda değiliz. Evet, bir muzum var bu aşamada. Muzumu soyuyorum. Muzumu soyuyorum ne ya? Muzu kabuğuyla yiyen mi var? Şöyle yapıyorum çünkü yamuk olmasını istemiyorum. Ben düz bir şey saracağım. Hemen şöyle göstereyim. Böyle. Şöyle dürüm gibi. Sonrasında çok basit bir işlemimiz kaldı. Dilimliyoruz. Şöyle şurada yaparsam bir tık daha görürsünüz diye düşünüyorum. Burada tamamen sizin zevkinize kalmış. İstediğiniz boyutlarda kesebilirsiniz ama kesen bir bıçakla keserseniz daha iyi olur. Pankeki parçalamamış olursunuz. Üçüncü bıçak değiştirişim. Umarım böyle olacak bununla. Bıçak önemli. Buna daha iyi oldu. Böyle dizeyim, hemen göstereceğim nasıl göründüklerini. Evet, böyle ve bugünlük tarifim de bu kadardı. Çok basit, beş dakikamı aldı. Biraz hani böyle güzel görünsün diye fotoğraflayacağım için biraz uğraştım dizerken. Fakat e, dediğim gibi tamamen sizin zevkinize kalmış. Doğramadan direkt sıra sıra da yiyebilirsiniz. Kahvaltıda isterseniz bu pankekin kakao sosunu yapıp arasına peynir, domates koyabilirsiniz. Ben tatlı versiyonunu yaptım. Üstüne son olarak zevkinize göre tahin veya fıstık ezmesi koyabilirsiniz. Bugünlük tarifim de bu kadar. O zaman başka tariflerde, başka günlerde ve başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.